Herkese merhaba Farklı Ama Doğru kanalı izleyicileri. Dünyada o kadar küçük ülkeler var ki bazısı haritada bile görünmeyecek kadar küçük. Biz de bugünkü videomuzda dünyanın en küçük ülkelerinden bahsedeceğiz. İşte karşınızda dünyanın en küçük ülkeleri. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Bu tarz videoların devamını isterseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Hadi başlayalım. Monako. Dünyanın en küçük ülkelerinden bahsediyorsak Monaco'dan bahsetmezsek olmaz. 18 kilometre karelik yüz ölçümü olan ülke Fransa'nın Akdeniz sahillerinde Nice kentinin yakınlarındaki Fransız Rivierası boyunca uzanıyor. Monako, Vatikan'dan sonra Avrupa'daki en küçük bağımsız ülke olan mikro devlet. Ülkenin tek bir resmi şehri var. Monaco'nun başkenti ve dünyanın en zenginleri için tatil yeri olarak tanınan Monte Carlo. 38 bin kişinin yaşadığı Monako, özellikle Prenses Grace, Monte Carlo kumarhaneleri, birkaç küçük plajı ve tatil köyü topluluklarıyla ünlü. Tüm bu yapılar 1 kilometre kareden daha küçük bir alanda sıkışmış durumda. Yüz ölçümü bu kadar küçük olmasına karşın ülkede bir stadyum bulunuyor. Ayrıca havaalanı yerine heliportu ve tren istasyonu bulunmaktadır. Ülkenin resmi dili ise Fransızcadır. Ancak İtalyan ve İngilizce de ülkede yaygın olarak konuşulmaktadır. Kuzey Sudan Krallığı. Babanızın sırf siz prens ya da prenses olun diye bir krallık kurmasını ister miydiniz? Kulağa imkansız gibi gelse de Amerikalı bir baba kızı prenses olmak istediği için Afrika'da küçük bir toprakta krallığını ilan etmiş. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı Jeremy Heaton kendi yarattığı bayrakla Afrika'ya gitmiş ve bayrağını diktiği toprağın yeni Kuzey Sudan Krallığını temsil ettiğini söylemiş. Heaton'ın bahsettiği alan Mısır'la Sudan arasında kalan 800 kilometre karelik kurak bir çöl bölgesi. Her iki ülkeye de kendi krallığının tanınması talebiyle başvuran Heaton henüz bir sonuç alamamış. Heaton'ın asıl amacı ise kızını prenses yapabilmek. Kızının prenses olmayı çok istediğini belirten baba bunun için tüm şartları zorladığını söylüyor. 16 Haziran 2014 yılında baba kız kendi ülkelerine gidip bayrağını dikmişler. Bayrağın tasarımı ise küçük kıza ait. Aile bireyleri Emily'ye şimdiden Prenses Emily olarak hitap ediyor. Emily ise sürekli kraliyet tacını takıyor ve prenses olmanın çok havalı olduğunu söylüyor. Molosya.
Şimdi sırada parodi ülke Molosya var. Parodi diyoruz çünkü Molosya Cumhuriyeti tanınmayan ve fantezi içerikli olan bir mikro ulustur. Kevin Bo yarı şaka olarak Cumhuriyeti ABD'nin Nevada eyaletinin yakınlarındaki evinde diktatör olan bir muz cumhuriyeti olarak kurmuştur. 1977 yılında kurulan Molosya Cumhuriyeti ise 25.000 metrekarelik bir alanı kaplıyor. Bo Molosya'yı 1977'de 15 yaşındayken kurmuş. 1999 yılında ise kendi başkanlığını ilan etmiş. Molosya'nın nüfusu birkaç köpek dahil 35 kişi. Ülkede bir de kedi yaşıyor. Ama devlet başkanı Kevin Bo güvensiz ve etrafı provoke edici bulduğu kediye vatandaşlık vermediğini söylüyor. Yılda 10 turistin uğradığı ülkeye giriş yapan turistlerin pasaportuna Molosya Cumhuriyeti damgası vuruluyor. Ayrıca ülkeyi ziyaret sırasında tütün ürünlerini kullanmak ve naylon poşetlerle sınırlarından girmek yasak. Tüm bunların dışında Molosya kendi bankası, hapishanesi ve postanesinin yanı sıra donanma, deniz akademisi, demiryolu, uzay programı, ölçüm sistemi ve milli bayramlara da sahip. Sealand. Sealand 1967'de İngiliz ordusunun eski binbaşısı Roy Best valisi tarafından kurulan ve hukuki statüsü tartışmalı olan platform ada şeklindeki bir ülke. Denizin ortasında 550 metrekarelik bir alana sahip olan Sealand, dünyanın en küçük ülkesi ve Sealand'de sadece 4 kişi yaşıyor. İngiltere'nin doğu kıyısına 6 mil uzaklıkta olan Sealand, 2. Dünya Savaşı sırasında Alman uçaklarının hava saldırısını önlemek için İngiltere tarafından 550 metrekarelik bir alana inşa edilen bir deniz kalesi. Ailesiyle birlikte kendi kurduğu bu küçük ülkede yaşamaya başlayan Roy Best, İngiliz Kraliyet Donanması tarafından adadan atılmaya çalışılmış. Ancak adadan açılan uyarı ateşine maruz kalan askerlerin girişimi başarılı olamamış. Daha sonra mahkemeye taşınan bu olayda İngiliz savcı platformun İngiliz karasularının 6 mil açığında olması dolayısıyla Roy Best'i haklı bulmuş. Dünyanın en küçük ülkesinin bir anayasası bile var. Best 1974 yılında kendince bir anayasa çıkarmış. Bayrak, milli marş ve Amerikan doları ile eşdeğer para birimi olan Sealand dolarını kabul etmiş. Peki bu ülkenin gelirini ne oluşturuyor? Ülke gelirini bazı ülkelerde saklanması yasak olan internet verilerini toplayarak elde ediyor. 2007 yılında ise Roy ülkesini 10 milyon sterlin karşılığında satılığa çıkarmış. Ancak sonuç alamamış. 2012 yılında 91 yaşında yaşamını yitirince ise Prens Naibi Michael Best'te kalmış. Liberland. Sırada Liberland var. Liberland, Hırvatistan ve Sırbistan sınırı arasındaki sahipsiz 7 kilometrelik alanda kurulmuş bir devlet. Bu anlamda bu ülke dünyanın en küçük ülkelerinden birisi. Çek Cumhuriyeti vatandaşı Vít Jedlička'nın kurduğu bu küçük ülkenin sloganı Yaşa ve Yaşat. Liberland'in kendine ait bayrağı ve arması bulunuyor. Liberland, libertarian temelleri üzerine kurulmuştur. Vatandaşlarının kişisel ve ekonomik özgürlüklerini öncelemektedir. Yönetim şekli doğrudan demokrasi temelleriyle anayasal Cumhuriyettir. Yetniçka bu topraklarda özgürlükçü bir rejim kurmayı planlıyor. Ütopik vatanında silah kontrolü veya zorunlu vergiler olmayacak ve para olarak Bitcoin kullanılacak. Kuruluşundan beri yarım milyon insan internetten Liberland'in vatandaşlığına başvurmuş. Yetniçka kendisi gibi özgürlükçü görüşleri savunan zengin bağışlar sayesinde diplomatik pasaportlar bile bastırmış. Peki kimler bu küçük ve özgür ülkede yaşamak ister? Vatikan. Dünyanın en küçük ülkesi olan Vatikan'ın yüz ölçümü sadece 5 kilometre kare. Vatikan dünyanın hem yüz ölçümü hem de nüfus bakımından en küçük bağımsız ülkesidir. Aslında her ne kadar dünyanın en küçük ülkesi listesinde zirvede yer alsa da Vatikan küçük bir şehir devletidir. İtalya'nın başkenti Roma'da Roma Katolik Kilisesi'nin manevi merkezi ve Papa'nın evi olarak hizmet veren Vatikan, Roma içerisinde etrafı duvarlarla çevrili koruma bölgesi. Nüfusunu oluşturan 1000 kişinin hiçbiri ülkenin yerleşik sakini değil. Roma Katoliklerinin ruhani merkezi olan bu küçük ülke St. Peter's Kilisesi etrafında yer alıyor. 1929'da İtalya ile yapılan anlaşmanın ardından ortaya çıkan bu devlet Birleşmiş Milletler üyesi değildir. Mutlak monarşiye dayalı bir yönetim uygulanan Vatikan'da devlet başkanı olarak Papa'nın sözleri yasa hükmündedir. Papa hem devlet başkanı hem de Katolik mezhebinin ruhani lideridir. San Marino. Topraklarının tamamı İtalya ile çevrelenen San Marino, Kuzey Orta İtalya'da yer alıyor ve 32 bin nüfusa sahip. San Marino 4. yüzyılda kurulduğunu ve Avrupa'nın en eski devleti olduğunu iddia ediyor. San Marino'nun topografyası engebeli dağlardan oluşuyor ve en yüksek yeri 836 metredeki San Titano. Nauru. Güney Pasifik Okyanusu'nda Okyanusya bölgesindeki çok küçük bir ada ülkesi olan Nauru ile videomuza devam ediyoruz. Nauru sadece 20.98 km kare ile dünyanın en küçük ada ülkesi unvanına sahip. Bu küçük ülkenin nüfusu ise yaklaşık 13.000 kişi. Ülke 20. yüzyılın başlarında fosfat madenciliği faaliyetleriyle tanınıyor ve günümüzde de geçimini gittikçe azalan fosfat yataklarından sağlıyor. Nauru 1968'de Avustralya'dan bağımsız olmuş. Nauru'nun başkenti Yaren, en büyük şehri ise Boe'dir. Liechtenstein. Avrupa'nın en küçük 3. ülkesi Liechtenstein'da sıra. İsviçre ve Avustralya arasında Alplerde konumlanan Liechtenstein nüfusu yaklaşık 38 bin olan bir şehir devleti. 1806'da bağımsız olmuş. 1868 yılında ise ülke ordusunu kaldırmış ve 1. Dünya Savaşı ve 2. Dünya Savaşı sırasında tarafsız ve hasarsız kalmış. Liechtenstein yönetimi anayasal monarşi olmakla beraber başbakan günlük işlerini yürütüyor.
Tuvalu. Tuvalu 9 adet mercan adasından oluşan dünyanın en küçük ada devletlerinden. Adaların hiçbirinde akarsu ya da nehir bulunmuyor. Adalar mercan atolleri oldukları için içilebilir yeraltı suyu da yok. Bu nedenle Tuvalu halkının kullandığı tüm sular toplama sistemiyle toplanıyor ve depolama tesislerinde tutuluyor. Tuvalu'nun %96'sı Polinezya olan yaklaşık 12.000 nüfusu mevcut. Bu küçük ülkenin başkenti Tuvalu'nun en büyük şehri olan Funafuti. Resmi dilleri ise Tuvaluan ve İngilizce. Tuvalu'ya dair söyleyebileceğimiz en ilginç şey ise hiçbir şey yapmadan yılda 4 milyon dolar kazanıyor olması. Peki ama bu nasıl oluyor? Bunun sebebi ülkenin kısaltmasının TV olması ve .tv uzantılı alan adlarının satışından elde edilen gelirlerden pay almaları. Bir sonraki videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın.